Start şimdi verildi ve vali koşusu başladı. Bir numara bir boy fark yaptı rakiplerine. İkinci direğini de rakiplerinin iki boy farklı önüne geçiyor. 7 görüyor. 6 numaralı Yeltay son 400'e de rakipleri var. 6 numaralı Yeltay koşuyu kazanan. Start şimdi verildi ve vali koşusu başladı. 1 numaralı Bodrum Kalesi rakiplerinden bir boy sonra başlayabildi koşuya. 6 numaralı Yeltay startla öne geldi. Bir boy fark yaptı rakiplerine. İkincilikte 3 numaralı Özalak o farkı yarım boya kadar indirdi. Onun yarım boy gerisinde dış kulvarı 4 numaralı Serdümen tutuyor. 1,5 boy kadar gerilerinde 7 numaralı Egeberk. Hemen içinde 5 numaralı Talipan. 3 boy geride 1 numaralı Bodrum Kalesi. Dışında 2 numaralı Kasman Bey. Son bine doğru gidiyor safkanlar. 6 numaralı Yeltay koşuya liderlik yapıyor. 3 numaralı Özalak onu en yakından izleyen safkan. 1,5 boy kadar gerilerinde dış kulvarda 4 numaralı Serdümen hemen içine girdi. 7 numaralı Egeberk 2 boy geride, 5 numaralı Talipan 2 boy geride. Kasman Bey hemen bariyer dibine yakın, 1 numaralı Bodrum Kalesi sırasıyla son 800 geride kaldı. Safkanlar son virajı koşuyor. 6 numaralı Yeltay yarışın başından beri koşuya liderlik yapıyor. 600 direğini de rakiplerinin 2 boy farklı önünde geçiyor. 7 numaralı Egeberk ikinciliğe sokuldu, farkı azaltmaya çalışıyor. Bariyer dibinden 5 numaralı Talipan, ortadan 4 numaralı Serdümen atak yapıyor. Ve safkanlar vali koşusunda son düzlüğü görüyor. 6 numaralı Yeltay son 400'e de rakiplerinden önce giriyor. Aradaki fark bir boy kadar. 7 numaralı Egeberk'in dışarıdan, 4 numaralı Serdümen içeriden, 5 numaralı Talipan'ın gayretleriyle son 200 metreye doğru yaklaşılıyor. 6 numaralı Yeltay direniyor. Dışarıdan 4 numaralı Serdümen, içeriden Talipan geliyor. Koşuda son 200'e de 6 numaralı Yeltay önde girdi. İçeriye doğru dalan 4 numaralı Serdümen ve 5 numaralı Talipan'ın gayreti safkan oluyor. 6 numaralı Yeltay birinci, 4 numaralı Serdümen ikinci, 5 numaralı Talipan üçüncü, 7 numaralı Egeberk yarışın dördüncüsü. 6 numaralı Yeltay Mehmet Akyavuz'da kazandı.